Merhaba, ben DeFactoFIT eğitmenlerinden Şevval Yamaç. Şu anki dersimizde karın egzersizleri yapacağız. Bu egzersizleri yaparken sizden iki adet dumbbell almanızı istiyorum. Eğer dumbbell yoksa su şişesi veya evde ağırlığı olan herhangi bir nesneyle de yapabilirsiniz. Hiçbir şey bulamıyorsak normal ağırlıksız da devam edebiliriz. Hazırsanız yavaşça dersimize geçelim. Matimin üzerine geldim. Kalça kemiklerimin üstünde oturuyorum. Bir tane ağırlığımı elime alıyorum. Ağırlığım yoksa yumruklarımı burada birleştirebilirim ellerimi. Kalça kemiğimin üstünde düz bir omurgada sabit duruyorum. Bacaklarımı çok fazla kalçaya çekmiyorum. Omurgayı biraz daha rahat bırakabilmek için diz açımı biraz daha uzun tutmaya çalışıyorum. Geriye doğru hafif tilt yaparak omurgaya yönelmeye başlıyorum. Geriye doğru uzamaya başlıyorum. Karnı hissettiğim noktada nefes verip kalkıyorum. Tekrar geriye doğru yuvarlanıyorum. Beli koruma altına aldım. Dik bir şekilde gelmiyorum veya anteriorda beli çok fazla çukurlaştırıp yük bindirmiyorum asla. Geriye doğru beli koruma altına alarak bileğimin omuz hizasında sabit kalmasını istiyorum ve kalkıp nefesimi veriyorum. Aynı şekilde tekrar geriye doğru geldim. Kol omuz hizasında bilek, nefes verip kalktım. on tekrar yapıyorum. Geriye doğru geldim, bir nefes aldım. Kalkarken nefesimi verdim. üç. Tekrar geriye doğru geldim. Bilek omuz hizası aynı. Çene göğse çekilmiyor. Omurgada büküklük çok fazla istemiyorum. Evet, karın içeride bir kamburlaşma yaratıyorum ama çok fazla öne doğru bükülüp de sırtımı ağrıtmamaya çalışıyorum. Kalkıp tekrar nefesimi verip düz bir omurgaya geri geliyorum. Tekrar aynı şekilde geriye doğru yuvarlandım. Bilek ve omuz aynı hizaya geldi. Nefes verdim, tekrar kalktım. Son beş tekrar yapıyorum. Geriye doğru yuvarlanıyoruz. Süpersiniz. Ve kalktım, nefesimi verdim. Son dört tekrar geriye doğru yuvarlan. Kalk ve nefes ver. Son üç tekrar geriye doğru yuvarlandım. Karın odaklıyım. Karın kaslarımı hissettim ve kalktım. Son iki. Aynı şekilde geldim. Çeneyi çok fazla göğse çekmiyorum. Nötral pozisyonda tutmaya çalışıyorum boyun açımı, çene göğüs açımı. Ve tekrar kalkıyorum. Son bir tekrar daha. Geriye doğru geldim ve on saniye burada sabit duruyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kalktım. Süpersiniz. Birazcık omuzları dinlendiriyoruz. İyice burada nefes alıp veriyorum. Ve aynı şekilde bu sefer hafif çapraza dönecek şekilde geliyorum. Geriye doğru yuvarlandım. Bir tilt yaptım. Belimi koruma altına aldım. Nefes verdim. Bir yöne doğru yöneldim ve kalktım, dikleştim. Aynı şekilde diğer tarafa dönüyorum. Tilt yaptım. Dirseğimi yere değdirdim ve kalktım, nefes verdim. Tamamen omurgayı dik konuma getirdim. Tekrar Döndüm, dirseğimle meti temas ettirdim ve tekrar kalktım, dikleştim. Tekrar verdim nefes, dört. Tilt yaptım, belimi koruma altına aldım. Kalktım, verdim nefes, beş. Tekrar döndük, iyice yan karnı hissetmeye çalışıyorum. Omurgayı çevirdim ve kalktım, nefes verdim. Tekrar verdim nefes ve tekrar kalktım. Son beş tekrar daha yapıyorum. Döndük, dirsek metle temas etti ve tekrar kalktım. Tekrar dirseğimi değdirdim. Son dört kalktım. Tekrar verdim nefesimi, üç ve kalktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Son iki, son bir ve burada kaldım. Bir sağ, bir sol. Dirseği mete değdirerek nefesimi veriyorum. Belim koruma altında. Son beş, dört, üç, iki, bir ve bırakabiliriz. Şimdi ağırlığımı bıraktım. Yavaşça bacaklarımdan destek alarak metimin üzerine bütün omurlarımı yerleştirdim. Bir ağırlığımı tekrar aynı şekilde elime aldım. Eğer ağırlığım yoksa almak zorunda değildim. Sadece ellerimi birleştirebilirim. Problem değil. Bacaklarımızın bir tanesini tabletop masa pozisyonuna aldık. Nefes verip bacağı uzatırken öne doğru, ben de ortaya doğru kürek kemiklerimin alt ucuna kadar kalkıyorum. Çok fazla kalkmak yok. Küreklere kadar kalktım ve uzandım, tekrar tabletop'tayım. Ayak parmaklarım flex'te. Sanki önde bir şey iter gibi kalktım, nefes verdim küreklerime kadar. Transversusumu yani karnı olabildiğince fazla sıkıyorum içime çekerek ve tekrar tabletop'a geliyorum. Kalktım, verdim nefes, üç. Tekrar kalkıp veriyorum nefesimi aynen, çok güzel, dört. Verdim nefesimi, beş. Tekrar ver nefes, kalkarken çeneyi göğüse çekme veya çok fazla geride bırakma, herhangi bir boyun ağrısı olmasını istemiyoruz. Sadece küreklere kadar karnı sıkarak omuzları yerden kaldırdım ve uzandım. Son beş tekrar daha yapıyorum. Verdim nefes, uzandım. Son dört tekrar. Verdik nefes, uzandık. Tekrar son üç. Tekrar son iki. Tekrar son bir ve burada kaldım. Uzattığım bacağımı yukarıya doğru kaldırıp nefes verdim bir. Kaldırdım iki.
Kaldırdım üç. Tekrar dört. Hala boynum yukarıda, karın sıkı. Son beş nefes veriyorum. Tekrar son dört. Çeneyi çok fazla göğüse yaklaştırmıyorum. Tekrar son üç. Tekrar son iki. Tekrar son bir ve bıraktım, uzandım. Yine aynı bacağı tabletop masa pozisyonuna getirdim ve bu sefer bacağı uzatmadan sadece bacağımın yanına doğru nefes verip kalkıyorum. Burada tamamen kalkmaya çalışmıyorum. Yine bir küreğim, kalktığım yönde küreğimin yerde olmasını istiyorum. Çok fazla yana doğru gitmeden çapraz bacağın cep hizasına doğru kalkıp uzandım. Süper. Tekrar. Verdim nefes bir. Verdim nefes iki. İyice karnımın döndüğünü, üst omurlarımın döndüğünü hissediyorum. üç. Bacak table'da sabit. Tekrar kalkıp nefesimi verdim. dört. Ne yapıyordum burada? Tamamen karın sıkı bir şekilde hareket ediyordum. Çeneyi çok fazla göğse çekmek yoktu. Nötralinde tutuyordum. Ne çok fazla geriye bırakıyorum ne çok fazla göğse çekiyordum. Devam ediyorum. Belim mat üzerinde tamamen yapışık kalsın. Asla açılmasına izin vermeyin. Son beş nefes ver. Son dört. Tekrar devam ediyoruz. Çok güzel. Tekrar son üç nefes verdim. Tekrar son iki. Tekrar son bir ve burada kaldım. Table'daki bacağımı tekrar dümdüz öne doğru uzatıp tekrar çekiyorum. Uzatıp verdim nefes iki. Çok fazla indirmeye çalışmıyorum, gerek yok. Diz hizasını dümdüz uzat ve tekrar çek. Son altı. Ver nefes, süpersin. Son beş verdin. Verdin nefes, son üç. Tekrar. Ver nefes, son iki. Ve son bir. Bırakabilirsin, süpersin. Şimdi diğer bacağa geçeceğiz. Karnım yandıysa bir tık minik minik dinlendirebilirim. Bacağımı tekrar tabletop'a alıyorum. Diğer bacağıma geçtim. Nefes verip kalkıyorum ortaya doğru ve tekrar table'a çekip uzanıyorum. Nefes verdim, kalktım, orta noktadayım. Yana doğru yönelmek yok. Küreklere kadar kalkıyoruz ve uzanıyoruz. Tekrar verdim nefes ve uzandım. Tekrar kalk, ver nefes. Tekrar uzan, son altı tane tekrar yapıyoruz. altı. Tekrar beş.
Evet, hareketleri çok güzel yapıyorsunuz, spora katılıyorsunuz ama aynı zamanda uygulamamızdaki diyetisyenlerden de destek alıp diyet listesi kendinize göre ayarlamanızı isterim. Çünkü karın kasları aynı zamanda mutfakta yapılıyordu. Bunu unutmuyorum. Yaza girerken özellikle yediklerimi birazcık sağlıklı yiyeceklerle değiştirmeye çalışıyorum. Nefesimi verdim. Son bir tane daha. Çok güzel ve bıraktım. Şimdi aynı şekilde yine aynı bacağı tabletop'ta tuttum. Nefes verip bacağımın cep hizasına doğru kalkıyorum. Tamamen yana doğru gelmek yoktu. Cep hizasına doğru çapraz kalkış yaptım. Vücudu tamamen kaldırmadım. Bu yöndeki küreğimi yere doğru yerleştirdim ve tekrar uzandım, orta kısımdayım. Nefes verip tekrar kalkıyorduk yana doğru, cep hizasındayım, karnımı sıkıştırdım ve tekrar uzanıp nefes aldım. Tekrar verdim nefes. Üst omurlarımın iyice döndüğünü, karnımın hareketi hissettiğini hissediyorum ve tekrar uzanıyorum. Kalktım, nefes verdim. üç. Kalktım, nefes verdim. dört. Tekrar kalk ve nefesini ver. beş. Kalçanın dönmesine izin verme. Yalnızca üst omurları çeviriyorsun. altı. Son dört tekrar daha nefes ver. Son üç tekrar daha kalk, nefes ver. Son iki, süpersiniz ve son bir tane daha yaptık. Burada kaldık. Table'daki bacağı diz hizasında öne doğru uzattım ve table'a çektim. Nefes verip bir. Tekrar iki. Uzattım ve tekrar çektim. Üç. Bunu yaparken belimin açılmasına izin vermiyorum. Dört. Tekrar çok güzel. Beş. Karnı iyice hissediyoruz. Altı. Tekrar yedi. Tekrar sekiz. Tekrar dokuz ve son bir tane on. Bırakıyorum. Yavaşça uzandım. Karnı bir tık yumruklayalım dinlenmesi için. Aynı zamanda boynuna çok yük, çok yüklenmiş olabilecek kişiler var. O yüzden çeneyi iyice göğse çekiyorum. Boyundaki stresi azaltmak için. Ve tekrar çeneyi göğse, tavana doğru kaldırıyorum. Çeneyi göğse çekiyorum boynumu dinlendirebilmek için. Az önce yüklenmiş olabiliriz. Ve tavana doğru kaldırdık. Tekrar çene göğse çekilsin. İyice boyun kaslarımızı esnetelim. Ve tavana doğru kaldır. Son kez tekrar çene göğse.
Ve tavana doğru kaldır, süpersiniz. Bir ağırlığımı tekrar elime aldım. Bacaklarımı tabletop masa pozisyonuna kaldırdım. Table'dayken ayaklarımı point aldım ve belimi iyice mat üzerine yapıştırıyorum. Boşluk kalmasını istemiyorum. Bir boşluk oluşursa belime direkt yük binecek ama ben karında hissetmek istiyorum. O yüzden belimdeki boşluğu tamamen kapattım. Bacakları table'a aldım. Nefes verip dizlerimin üstüne doğru kalktım ve tekrar uzanıyorum. Çok fazla kalkmanızı istemiyorum. Yani tamamen kalkmak yok. Uzanıyorum. Küreklerin alt ucuna kadar yine aynı şekilde nefes verip kalkıyoruz ve uzanıyoruz. Karın sıkı, bel açılmasına izin vermeden kalkıp nefes verdim bir. Tekrar kalkıp veriyorum nefesimi iki. Tekrar verdim nefes üç. Tekrar ver nefes dört. Tekrar kalk ver nefes beş. Karnım sıkı, çeneyi göğse yaklaştırmadım altı. Belinizin açılmasına izin vermiyorsunuz yedi. Tekrar ver nefes sekiz. Ver nefes dokuz. Son bir ve burada kal on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık, dinlendiriyoruz. Karnımızı tekrar minik minik yumrukladık. Masajlar yaptık dinlenmesi için. Ve geldim. Tekrar bir dumbbell'la devam ediyorum. Dumbbell'ımı dümdüz omuz hizasına kaldırdım. Bacaklarımı tabletop masa pozisyonuna aldım. Nefes verip kalktım ve bisiklet çevirmeye başladım. Bisiklet çevirirken kalçayla hareket etmenizi istiyorum. Yalnızca dizlerle değil. İyice kalçadan bacağı uzatıp çekiyorum son on saniye. İyice nefesimi veriyorum burada. Serbest bırakmıyorsunuz karnı. Belimin açılmasına izin vermiyorum son beş. Tekrar dört, tekrar üç, iki, bir ve bıraktık. Bacakları karna çektik. İyice sarılıyorum. Boynu kaldırmadan sadece bacakları karna çekerek sırtımın ve kalçamın esnemesini istiyorum. İyice nefes alıp verelim. İyice rahatlasın. Ve çok güzel tekrar. Geldik bacaklar tabletop masa pozisyonunda. Nefes verip tekrar aynı şekilde kalktım. Küreklerimin alt ucuna kadar sabit duruyorum.
Bir ayağımı kalçadan parmak ucunu mete değdirecek şekilde indiriyorum. Yine burada bir bel açıklığı istemiyorum. Sabit tutuyorum ve bu bacağı table'a kaldırıyorum. Aynı şekilde diğer bacağımda parmak ucuyla mete değdirdim ve table'a kaldırdım. Başladım. İndirdim, verdim, nefes çekerken bir. Al nefes, çek ver nefes iki. Çene çok fazla göğse veya geriye düşmesin üç. Tekrar ver nefesin dört. Ver nefes beş. Ver nefes altı. Ver nefes yedi. Ver nefes sekiz. Karın sıkı, serbest bırakmıyorsun dokuz. on ve şimdi ikisini birlikte indir. Çek karna bir. Ne yapıyordum burada? Belimin açılmasına izin vermiyordum. Karnı sabit tutuyorum. Boyun her zaman yukarıda. Çok yorulduysak bırakabiliriz. Aynı şekilde devam ediyorum. İndirdim, çektim iki. İndirdim, çektim üç. Tekrar çekerken ver nefes dört. Tekrar beş. Ver nefes çekerken altı, süpersiniz. Tekrar yedi. Karnım sıkı sekiz. Tekrar dokuz. Son bir tane on ve çektim bacaklarımı tekrar dinlendiriyorum. İyice nefes alıp veriyorum. Eğer boynumuzu çok kasmışsak çeneyi göğse yaklaştırıyoruz. İyice boyun kaslarımızın esnemesini sağlıyoruz ve hafifçe yukarıya doğru kaldırıyoruz. Çeneyi göğse çek. İyice boyun kaslarını esnet. Hafifçe yukarıya kaldır. Tekrar aynı şekilde çeneyi göğse çek. Hafif yukarıya kaldır ve son kez tekrar çene göğse. Hafif yukarıya, süpersiniz. Bacaklarımı tabletop masa pozisyonuna getirdim tekrar. Nefes verip kalkarken dizlerimi açıyorum ve topuklarıma doğru yöneliyorum. Topuklarıma değdikten sonra uzanıp tekrar bacakları table'a getiriyorum. Yani dizlerimi birleştiriyorum. Nefes verdim, kalktım bir. Tekrar nefes verip kalktık iki. Ne yapıyorduk kalkınca? Belimizin açılmasına izin vermeden karnı sıkarak kalkıyorduk ve uzanıyorduk. Tekrar verdik nefes üç. Bunu yaparken, kalkarken aynı zamanda dizleri de karna doğru çekip ortada buluşuyorum. Daha fazla küreklerden yukarıya kalkmayayım. Tekrar uzandım. Tekrar kalkıp nefesimi verdim beş. Son beş tekrar daha. Kalk ver nefes. Son dört tekrar daha. Kalk ver nefes. Son üç tekrar daha yapıyoruz. Kalk ver nefes. Süpersiniz gerçekten. Son iki ve son bir. Çok güzel bıraktık.
Ağırlığımızı bir yere doğru bıraktık. Hemen kalçayı bir tarafa doğru çeviriyorum. Üst omurlarımı da bir yöne doğru, çaprazına doğru çevirerek iyice sırt ve bel kaslarımı esnetiyorum. İyice burada nefes alıp veriyoruz. İyice rahatlasın omurga. İyice esnesin, iyice nefes al ve ver. Aynı şekilde diğer tarafa doğru kalçayı çevir, omurları çaprazına doğru çevir. Üst ve alt omurlar birbirine doğru zıtlaşsınlar. İyice esnet. Al nefes, ver nefes ve bıraktım. Süpersiniz. Şimdi bir ağırlığımla devam ediyorum. Kolum yukarıda. Bacaklar tabletop masa pozisyonuna geldiler. Kolumu hafif geriye doğru alıyorum. Omuz hizasındaydım. Hafif geriye doğru aldım. Bir bacağımı dümdüz uzattım ve table'a çektim. Diğer bacağımı aynı şekilde uzattım ve table'a çektim. Tekrar uzat, ver nefesini. üç. Tekrar uzat, ver nefesini. dört. Bunu yaparken de belin açılmasına izin vermiyorsun. Her zaman karın sıkı ve bel boşluğu olmadan devam ediyoruz. Son beş tekrar daha. Son dört tekrar. Son üç. Son iki. Son bir ve bıraktım. Bacakları karna çektim. Tekrar dinlendirdim. Ve geldik. Şimdi bacaklarımızı sadece bir tanesini öne doğru uzatıyorum. İki kolum dümdüz yukarıda olsun. Nefes verip kalkarken uzattığım bacağımı yukarıya doğru kaldırıp o bacağımı kollarımın ortasına alıyorum ve yan karnımı çalıştırmış oluyorum. Uzandım, bacak dümdüz, ben ortadayım. Nefes verip kalkarken düz bacağımı kollarımın ortasından geçiriyorum ve tekrar uzanıyorum. Kalktım, nefes verdim. üç. Tekrar kalktım, nefes verdim. dört. Tekrar kalk ve nefes ver. beş. Kalk ve nefes ver. altı. Tekrar kalktım, nefes verdim. yedi. Ne yapıyordum? Karnım sıkıydı. Çeneyi çok fazla göğse çekmiyordum ve bacağımı düz bir şekilde kollarımın ortasından geçiriyordum. Tekrar uzanıyordum, ortadayım. Tekrar kalkıp nefes veriyorum. Son üç tekrar daha. Kalk, ver nefes. Son iki tekrar daha. Kalk, ver nefes. Süpersiniz ve son bir tekrar. Kalk, burada kal. Nefes verip öne doğru kalkmaya çalış. Bacağını düşürmeden on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım, süper. Aynı şekilde diğer bacağa geçiyorum. Dümdüz uzattım. Kolları dümdüz omuz hizasında yukarıya doğru kaldırdım. Karnımı iyice sıktım. Nefes verip kalkarken düz olan bacağımı da düz bir şekilde devam edip yukarıya kaldırıyorum. Kollarımın ortasından geçiriyorum ve tekrar uzanıyorum. Orta kısımdayım. Tekrar nefes verdim. Yana doğru yönelerek kalktım. Bacak dümdüz. Tekrar uzandım. Kalktım, verdim nefes. üç. Kalktım, verdim nefes. dört. Bunu yaparken çeneyi çok fazla göğse çekmiyordum. Karın sıkıydı. Çok fazla bir bel boşluğumu oluşturmamaya özen gösteriyorum kalkarken. Tekrar son beş. Tekrar kalk, ver nefes son dört. Tekrar kalk, ver nefes son üç. Tekrar kalk, ver nefes son iki. Tekrar kalk, ver nefes son bir ve burada kal. Minik minik öne doğru kalkmaya çalış. on saniye boyunca dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, çeneyi göğse çekme, dört, üç, iki, bir ve bıraktım, süpersiniz. Tekrar geldik. Karnı minik minik yumruklayarak dinlendiriyoruz. İyice bir nefes alıp verdim ve dumbbelllarımın ikisini birlikte tekrar aldık. Bacakları tabletop masa pozisyonuna kaldırdım. Kollarım omuz hizasında dümdüz bir şekilde duruyor. Belimde bir boşluğum yok. Transvers yani karın kaslarımı sıkıp belimi mat üzerine iyice yapıştırdım. Asla kalkmasına izin vermeden nefes vererek küreklerime kadar kalktım ve burada el altında bir top sektirirmiş gibi minik minik nefesler veriyorum. on saniye boyunca. dokuz, sekiz, hareketle senkronize bir şekilde nefesini ver. Son beş, dört, üç, iki, bir ve harekete bacakları katmaya başla. Ver nefes on. Aynen bu şekilde devam ediyorsun. Son beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktın, tekrar bacaklarına sarıldın. Bir nefes alıyorsun. İyice dinlendir.
Ve tekrar gel. Şimdi bacakları bükülü bir şekilde tutuyorum. İki ağırlığımı elime aldım. Nefes verip ne kadar fazla kalkabiliyorsam oraya kadar kalkıyorum. Nefes verdim. Kalkabildiğim son noktaya kadar kalktım ve yavaşça uzanıyorum. Hızlı bir şekilde nefes vererek kalktım. Yavaş bir şekilde uzanıyorum. Tekrar verdim nefes, kalktım. üç. Yavaşça uzanıyorum. Kalkarken de yuvarlanıyorum. Uzanırken yine aynı şekilde bütün omurları tek tek yerleştirerek yuvarlanarak uzanıyorum. Kalktım, nefes son beş, tekrar uzanalım. Kalktım, nefes son dört, tekrar süpersiniz, uzanın. Tekrar aynı şekilde kalkabildiğim son noktaya kadar kalktım ve uzanıyorum. Tekrar son üç, uzandım. Tekrar son iki ve son bir tane daha kalkıp nefes verdim. Tekrar uzanarak bıraktım. Ağırlıklarımızı bırakıyoruz ve yavaşça dört ayak pozisyonuna geliyoruz. Yavaşça dönelim, başımız dönmesin. Yavaşça yan döndüm. Nefes alarak kalktım. Dört ayak pozisyonuna nasıl geliyordum? Dizlerimin üstündeydim. Ellerimi ise bilekler ve omuz aynı hizada olacak şekilde yerleştiriyordum. Parmak uçlarımı mat üzerine aldım. Nefes verip karnı içime çektim. Nefes verip dizlerimi yerden kaldırıyorum. Bunu yaparken omuzların, küreklerin sıkışmasını istemiyorum. Kürekler sıkışsa hareketten bir verim alamayacağım. Direkt omuzlara yük bindireceğim, kola yük bindireceğim. O yüzden sizden istediğim, karnı içinize çekin. Göbek deliğinin omurgaya yapıştığını hissederek, omurgaya doğru çektiğinizi hissederek nefes verip karnı sıkarak kalkın. İndikten sonra vücudu serbest bırakmayın. Yine aynı şekilde ağırlık vücutta kalacak şekilde nefes verip kalkın. Ağırlık vücutta kaldı, serbest bıraktım, kendimi yere bıraktım ve tekrar kalktım. Verdim nefes, tekrar kalktım. Ver nefes, kalk. Son sekiz, son yedi, son altı, tekrar son beş. Tekrar son dört, karın içeride unutma. Tekrar son üç, tekrar son iki, tekrar son bir ve geldim burada kaldım on saniye boyunca dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Kalçamızı topuklarımızın üstüne oturttuk. Omuzlarımızı, omurgayı burada esnetiyoruz. İyice nefes alıp verelim. İyice dinlensin. Omuzlardaki stresi azaltalım.
Ve tekrar gelelim. Tekrar dört ayak pozisyonuna geldim. Burada bu sefer yine aynı şekilde kalkıyorum. Ama bir sağ, bir sol olacak şekilde dizleri omuzlara doğru çekeceğiz. Ve bunu yaparken gövdemi de o tarafa doğru çevireceğim. Kalktım dizlerimin üstüne, çevirdim bir, çevirdim iki, verdim üç, verdim dört, ver nefes beş, ver nefes altı, tekrar yedi, ver nefes sekiz, ver nefes dokuz, son on ve tekrar gel. Topuklar kalça üstünde, kalçalar topukların üstünde, iyice dinlen. Omuzlarını uzat. İyice nefes al ver. Omurga burada iyice dinlensin. Omuzlardaki stresi birazcık azalt. Eğer oraya yük bindirdiysen. Ve son harekete geliyorum. Dirseğimin üstüne indim yine aynı şekilde. Bacaklarımızı aynen yine aynı konumuna getirdik. Bacak dümdüz, aralığı bir yumruk boşluk olacak şekilde. Şimdi kalçamı bir sağ bir sol şekilde indiriyorum. Bir sağ bir sola değdirecek şekilde. İndir, ver nefes. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dirsek omuz hizasına dikkat ediyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir ve esnemeye geliyoruz. Esneme için tekrar kalçamı topuklarımın üstüne değdirdim. Öne doğru uzuyorum. Çene göğse yakın, karın içeride. Omurgayı iyice kamburlaştırdım. Derin nefes alıp veriyorum. İyice açılsın omurlarım. İyice rahatlıyorum. Ve yavaşça oturduğum yere doğru bütün omurları tek tek kaldırıyorum. Yukarıya doğru uzadım. Tavandan bir iple beni yukarıya doğru çektiklerini hayal ederek omur aralarını iyice yukarıya doğru açıyorum. Ve yavaşça kürekleri sıkıştırarak dersimizi bitiriyoruz. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.